Beklediğimiz mücadele bir maç oldu. İyi bir takıma oynadık. Biz de iyi bir takımız. doksan dakika çok büyük bir emek verdik ve bir sıfır öne geçtik. Güzel bir golden Münir'in ve o bir sıfır doksan dakika üzerinden tutmamız gerekecekti, savunmamız gerekecekti. Bir ortadan beraberliydik ve maç böyle bir bir bitti. Ne yapmamız lazım daha iyi? Öncelikle ilk devre daha iyi pozisyona çıkardığımız pozisyonu değerlendirmemiz gerekiyordu. Az daha hızlı oynamamız gerekiyordu. Toplam bazı statik kaldık. Daha hareketli, daha hızlı oynayacaktık. Onu maçta evvel konuşmuştuk. Ama tabii rakibin de bir planı var, bir düzeni vardı. Kolay değildi onlara karşı. Şimdi beklediğimiz gibi e, ikinci devre daha hızlandık, daha iyi oynadık ve pozisyona çıkarmaya başladık. En güzel dönem-, dönemimizde de golü bulduk Münir'le. Ondan sonra az sakatlıklarımızdan Mahmut olsun, Lucas zorluklar çektiği değişmelerle bir e, duran toptan sonrasından bir pozisyon verdik. Yazık bu emeği. Galibiyeti hak etmiştik bence. E, ama revanş var. Haftaya her şey açık. Netanya karşı da beraber bitirmiştik. Sonra maçı aldık. O hedeflen, o cesaretle, o istekle, o motiveyle biz o maça gideceğiz deplasmana. Ve çok istekle bir tur atlamak isteriz. Ee, şimdi yine yarın rejenerasyon yapacağız. Ondan sonra yine Kayseri maçımız var. Üç günde bir maç kolay değil. Onun için hemen gene yeni bir maça odaklanmamız gerekiyor, hazırlanmamız gerekiyor. Ciddi bir maçımız var önümüzde. Onun için gelecek hafta çok mühim. Bizim için, oyuncular için, hocalar için, kulüp için değerli bir hafta. Çok çok iyi odaklanmamız lazım, konsantre olmamız lazım iki maça. Ondan sonra ilerisine bakacağız. Ama öncelikle Kayseri, ondan sonra Antwerp ve ikisinde büyük bir hedefle motivelen başarmak istiyoruz. Ben maçtan evvel bunu söylemiştim. İki bir kuvvetli bir takım. Ama ben bizi en az aynı zirvede görüyorum. Belki de daha iyi bir gün maçta gösterdik. Yine de biz daha domine etmeye çalıştık maçı. Daha çok emek verdik. Ama gerçek söylemek lazım. Antwerp de iyi bir takım. İyi bir organize bir takım. Futbol oynayan bir takım. Hızlı oyuncuları var. Bunları bugün fark ettik. Ama bizim emeğimiz bugün galibiyeti almadık. Ama yine de hedefimiz gelecek hafta ve şansımız gelecek hafta Antwerp'te var. O istekle motivelen maçı almamız lazım ve o istekle de oynamamız gerekiyor. Sağ olun.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Basın toplantısı sona ermiştir. Teşekkürler.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.